La ilahe illallah.
Öldükten sonra dirilmeyi inkar edenler hakkında Yasin suresinde Allah'ımız anlatır. Bir tane gavur geldi. Efendimiz Aleyhisselam'ı böyle hakaret etmek için insan kemiğiyle geldi. Çürümüş bir kemik. Tozu kalmış yani böyle. Efendimiz Aleyhisselam'a gösteriyor. Bunları kim diriltecek? Bu kemikleri diyor kim diriltecek? Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinde cevap verdi. De ki o gavura de ki onları ilk defa yaratan onları diriltecek. İlk defa yaratan. Bir şeyi ilk defa yapmak mı zordur, ikinci defa yapmak mı zordur? İlk defa yapmak daha zordur. Kime göre? Bize göre. Allah'a zorluk yok haşa. Biz aklımız anlasın diye. Bize göre. İlk defa yapmak bir şeyi, mesela mevcut olmayan bir şeyi icat edeceğiz. Adam bir araba tasarlıyor diyelim. Onu iyice düşünüyor. Sağını nasıl yapsam, solunu yap- nasıl yapsam diye. Daha ortada böyle bir tasarım yok. Yeni bir tasarım oluşturuyor. Bunu ilk defa yapmak mı zor, ikinci defa yapmak mı zor? İlk defa daha zor. Yeniden tasarlıyorsun. Böyle bir tasarım yok, onu icat ediyorsun. Kulların yokken ortaya çıkarttığı, yani ne demek bu? Ham maddelerle kullanıp da ortaya çıkartmış olduğu ürünlere ne diyoruz? İcat etmek diyoruz. Burayı iyi anlayalım. Tamam? Buna icat etmek diyoruz. Ancak Allah'ımızın yoktan var etmesine ne, de, ne diyoruz? Yaratmak diyoruz. İkisinin arasındaki fark budur. Buraya da temas edelim. İkisinin arasındaki fark budur. Mesela insanlar arasında kullanılır. Herhangi bir şey yapıyor adam. Mesela diyor ki fark yarattı. Senin bu hareketin, senin bu sözün, senin bu amelin vesaire bir şey söylüyor orada. Fark yarattı diyor. O tehlikeli bir laf bu. Tehlikeli bir laf. Yarattı tabiri Allah'a kullanılır. Mahluka kullanılmaz. Çünkü o insan yoktan var etmedi. Mevcut maddelerden başka bir şey elde etti. İcat etti diyoruz buna. Burayı iyi anlayalım. Buna icat etti diyoruz. Adam mesela bir lambanın, şu lambanın malzemelerini birleştirdi. Ondan sonra bu lambayı icat etti. Buna yarattı tabiri kullanılmaz. Burayı anlayalım. Allah'ımız yoktan var eder. Yoktan. Bir şey yokken, ortada mevcut değilken, yokken. Bu dünyanın ham maddesi neydi? Yokluk. Adem demek yokluk demek. Yok. Sonradan Allah'ımız onu meydana getiriyor. Yoktan var. Bu Allah'ımıza hastır. Yarattı lafzı Allah'ımıza hastır. Kullarınkine icat etti diyoruz. Burayı böyle anlayalım. Bunları kim diriltecek? Allah'ımız dedi ki onları ilk defa yaratan diriltecek. İlk defa yaratan. Başka ayette bizim onların parmak uçlarını bile tekrar aynı şekilde yaratmaya gücümüz yeter. Aynı şekilde. Niye parmak ucu? Bu kadar aza var ya bedende. Niye parmak ucu dedi Allah? Çünkü parmak izi hiçbir insanın hiçbir insana benzemiyor.
O yüzden Allah orada parmak izi diyor. Kaş göz demiyor, kulak demiyor mesela. Kulak hepsi birbirine benziyor. Ama Allah'ımız örneği çok üstten tutuyor bak. İyi anlasınlar diye. Parmak uçlarını bile yeniden diriltmeye gücümüz yeter. Yani bunların altında olanlar hiçbir şey. Biz onu bile yaparız. Bunlar ne ki demektir bu. Örneği en üstten vermek, altında onları saymıyorum demek yani. Bazen duyarsınız. Ben bunu gözüm kapalı bile yaparım diyor adam. Ne demek bu? Yani gözüm açık haydi haydi yaparım. Ben bunu gözüm kapalı bile yaparım. Bu gibi yani. Parmak uçlarını bile. Allah'ım ya Rabbi. Biz insana şah damarından daha yakınız. Şah damarından. Şah damarımız nerede? Boynumuzda. Biz ondan insana daha yakınız. Daha yakınız.